Merhaba arkadaşlar, bugün Kadriye köyünün ıssız yerlerindeyiz. Neydeyiz? Dedemin motorunun çakması. Kral Yüz'deyiz.
Kral 100.
Evet, arkada bir tane var.
Kasım'da aşk başkaymış öyle diyorlar. Şanslı yıllarda kaderim sokar diyorlar.
Önde giden ise evet sayın seyirciler.
Flipper elektronik
Yazın 8 yılı
Flipper, elektronik,
elektronik.
diyorlar.
triptronik, her türlü mekatronik.
Vardiyalı falan filan sıkışanı
Olarak memleket kaçırmayın, Karaman'dan bayırda geliyorlar.
bilmiyor bugünkü millet. Deminle geldiydi dediydi komşu, yaşamayı bilmez daralamaz dar dursun.
Yok yok yol yok yol. Evet.
Şu emanet dursun şöyle şurada sotede. Her yıldız kaymaya mahkum en tepeden.
Dur.
Kapı kolunu söküp silah yaptılar lisede.
Evet arkadaşlar, Flipper elektronik, mekatronik ya da aşağıda paylaşın hey!
Çünkü bir cıbır bir gencin hayatını piç eden. Satılmıyor gişede giden el gelen el.
Hey!
Bir dara düş oluyor giden el gelen el.
Dataoğlu'ndan gidelim tabii.
Lazım değil pilli bebek makyajı badanalı, saygıyı ve sevgiyi sadece hak eden alır.
Karabatak'tan 50 dakika hey!
Kaderin yüzü gülmez fukaraya. Yürüdüm yokuşlar hep Himalaya. Kaldık yine ay sonu kiraya.
Uuu.
O yüzden deme bana ya.
Hey! Karabatak'tan 50 dakika.
Kaderin yüzü gülmez fukaraya. Yürüdüm yokuşlar hep Himalaya. Kaldık yine ay sonu kiraya. O yüzden deme bana ya.
Oğlum yok orası yasak ya.
Anlamadın hala beni değil mi?
Yavaş gel. Ha buradan oynamayın.
Gelen el giden el.
Hey Dataoğlu'ndan be.
Anlamadın hala beni değil mi?
Söyle ona gelsin.
Peki peki.
Ben de doğduğumda güneş gibiydim. Sonra büyüdükçe başkasıyla güreştirildim.
Abi inmeyin be. <laughs> Gel bak geçeceğiz yürü.
Sanki bitmeyen bir süreç gibiydi. Diyebilirim yıllar sonrası güneş gibiydi.
O amına s**.
Tanımadan eleştirildim.
Sağ.
Bunu daha önce hiç böyle pes etmemiştim. Susup da kimselere söz etmemiştim. Gördüğümü kısaca özetlemiştim.
Hey oradan yol yok mu be?
Yani böyle durumlar benle aynı kader vur. Her akşam çöktüğümde şehre aynı kadehe vur.
Ya yayın.
Kanar yaram elim yazar, ben de demem kaleme dur. Kaleci yoksa kalede vur. Arada koş ve arada dur. Esen rüzgar bir bakmışım fırtına olur.
Hey kopya.
Yüzümde cennet var dediğin sırtından vurur. Yanıma kar kaldı dersin seni kırkında bulur.
Ah.
Ödenecekse eğer bedeller akan sular durur.
Çekiyorsun değil mi? Bak nereden girdiğimizi çek.
Dur be çizeceğim, ben çizeceğim dur.
Neyse fark etmez. Bunlar diken ne?
Çalı bu dur. Abi Data yolundan dedik size, nereden getirdiniz? Geç yürü. Aa, solu. Uuu hadi. Oo.
Taş yapışma, taş yapışma böyle lan.
Çita mağarasından geçiyoruz. Yürü. Yürü burada ne var hiç yok.
Anlamadın hala beni değil mi? Peki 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 peki. Sokak kafası. Yener Cemal.
Ne oldu? Yok.
Peki peki.
Evet, Data yolundan geçtik.
Evet arkadaşlar. Flipper full elektronik, mekatronik.
Full elektronik.
Yavaş burada elle geç, elle geç, elle geç.
Öyle geçeceğim çalışıyorum.
Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine tepiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Elle geç Semih. Karşıdan gel.
Geç ana biraz otur be. Otur otur otur.
Oho.
Evet, offroad yapıyoruz.
Evet, Gata yolundan geçtik. Tamam.
Şimdi burada teknik bir arıza var.
Evet, Flipper bozuldu. Ne oldu Semih? İşte öyle. Olmayacak işler oluyor.
Bak teknik arıza var mı?
Nasıl gideceğiz köye?
Şimdi karşıdan bir daha tepe var, bir daha tepe var. Arkaya baksana geldiğimiz yere bak. Çok zor.
Oğlum karşıdan yarmaya gerek yok ki.
Bir daha yararız.
Yok mu?
Hayatı şikayet ediyor.
Oğlum buradan gider mi motosiklet ya?
Gidiyoruz ben. Bak izi tuttu, izden gidiyor.
Semih ayakta destek oluyor. İzi tuttur izi. Hey köpek var ha.
Hiçbir şey olmaz. Şimdi buradan bir daha ana yoldan bir daha bayır var, tepeye yaralım mı?
Şuradan ana yola çıktık. Aşağı.
Ya şimdi sarsıyor ya, dağıtınca zincir atıyor.
Yarmayalım. Gidiyoruz normal.
Belki de önden girmedi.
Semih.
Dur şimdi dur.
O videoyu durdurdum 10 GB çekiyoruz. Kaç dakika oldu?
Tutuyorum ben. 5.
Ha dur 1080'de çekiyorum tamam. Makinalar biraz soğusun. Evet. Abi bayır biz nereden yardık be?
Tamam Oradan bak.
Ne? Bak da o koca tufalardan geliyor. Akıl işi değil ama bakalım.
Oğlum Flipper'la olacak şimdi ya.
Zebra olsa ya. Siz ne almadınız zebrayı be abi?
Ne bileyim. Şimdi ben bu zinciri nasıl boşaltacağım?
Önden mi attı? Ne oldu?
Aynen.
Elektronik, triptonik, megatronik, flipper.
<laughs> Şimdi.
Ne sonra?
Benim telefon çalıyor.
Ver sana ya.
Efendim? Gelmiştir bir de şahine. Alo. Çeltik değil mi? Çeltik.
<laughs> Çeltik değil desene.
Alo.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşurum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Ne oldu? Ben başka yerdeyim. Dördüncü hizalarında bir yerdeyim. Ne oldu? Alo.
Hayır. Hadi Triptonik. Yola çıkalım. Var. Yol da bu.
Ne oldu?
He?
Dördüncüye doğru gidiyorum. Dördüncüye gidiyorum.
Durun ben sizi mükemmel bir yerden daha gittim. Atlayın abi.
Hayır.
Tamam geliyorum hadi.
Kesinlikle ulaştık bak tamam. Oo. Sana daha bak. Hey!
Evet sayın izleyiciler, Kasa yolunu açtıktan sonra Karabatak'tan Abdullah Eli yaptı.
Deli! Gel gel gel. Gel işim var gel. Hayır. Olmaz hayır. Hayır. Yakın indik aşağı. Uzak köyün oraya indik gel.
Sen zaten inelim de ben de haberi alacağım, bırakacağım buraya, bulurum ben sonra.
Oğlum nereye gidiyoruz be?
Nasıl bu? Biraz kadar olmasa da.
Millet ne yapıyor bunlar ya?
Hiç mi bakmıyor geçerken nereye iniyor nereye?
Bakın şu an bana denk gelecek ha.
Tufaya denk gelecek de kalacak oraya. Adam nereden biliyor burasını be?
Var burada yol da yanlış yere indirdi buradan bizi.
Evet, Karabatak'tan Alpulu'ya gidiyoruz. Ay Allah. Sen buradan motorla geçtin değil mi? Sen salak mısın? <laughs> Lastik kesinlikle lastik patladı abi. Ya bu salak buradan motorla geçmiş ya, bravo ona be.
<laughs> Oğlum düşer burada.
Yavaş yavaş be.
Emre.
Düşersin bak. Evet, Karabatak'a doğru gidiyoruz. Ne oldu bana buna?
Şerit değiştiriyor. Nasıl gelmiş buradan motorla buradan?
Bana da dedi ben gittim gittim bir yerden. Yavaş dik baş dik be.
Hayır ben kompresörümüz var, rahat ol. Şu an su geçişi yapıyoruz.
Yabani hayvanlara rastladık. Bunlar koyun değil, tilki. Alıyoruz be.
Tabii.
<laughs> Abi ne yerler varmış Hüseyin abi. Bayağı yerler varmış. Geçti, girişler çıkışlar.
Sabahleyin 10 tane domuz karıştırdım, koyunlar ayrıldılar.
Eyvah.
13 tane yavru, 2 tane de büyük. 10 adım yanımdan geçtiler.
Aman. Hadi görüşürüz.
Yapışsak bu bayırı çıkabilir miyiz?
Hayır yürü be. He? Semih. Zincir atacak, dağıtacağız, yürü.
Emre. Emre asfalta dur Emre. Asfalta seni vereyim ben ona.
Bak şimdi. Evet, burası Karabatak.
Daha yarıyoruz şu an.
Ben kameramanınız olarak sizlere bu geziyi iyi bir şekilde ilettiysem saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Çünkü evet Emre düşüyordu.